EYT ile ilgili düzenleme kapsamında borçlanma hakkını kullanan 1,1 milyon vatandaşın 4 günde 44 milyar lira borçlandığını ifade eden CHP Kütahya Eski İl Başkanı ve Kütahya Belediye Meclisi'nde görev yapan inşaat mühendisi Ruhsen Kumdalı, EYT'lilerin hayalleriyle oynadılar. EYT'lileri resmen kandırdılar. EYT'liye bir üç kağıt yapılarak kazık atıldı. O insanlar evlerini, arabalarını, telefonlarını sattılar, borçlandılar. Emekli olabilmek için devlete para yatırdılar. Ama hükümet onlara kazık attı. Hükümet Cumhur İttifakı tarafından milyonlarca insana atılan kazığın hesabını kesinlikle 2024 Mart ayında yapılacak olan yerel seçimde sormalıdır dedi. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. CHP Kütahya Eski İl Başkanı ve Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan inşaat mühendisi Ruhsen Kumdalı, emeklilikte prime takılan tüm EYT'lilerin 2024 Mart ayında yapılacak olan yerel seçimde AK Parti iktidarına ve Cumhur İttifakı'nı oluşturan diğer iki partiye sandıkta oy vermeyerek gereken cevabı vermelidir. Yoksa acaba emeklilikte prime takılan tüm EYT'lilerin emekli olmamalarına rağmen 2024 Mart ayında yapılacak olan yerel seçimde AK Parti iktidarına ve Cumhur İttifakı'nı oluşturan diğer iki partiye oy vererek tekrar Cumhur İttifakı'nın yerel yönetimlerde bizleri yönetmesi için emeklilikte prime takılan EYT'liler oy verecek misiniz diye açıklama yaptı.